Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Doors oynayacağız. Şimdi ikiye mi girsem bire mi? Allah. Tam sen ikiye gireceğim. 2 2 2. 2 2 2. Boncuk, boncuk mavi 2. Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Dırıtıtı, dırıtıtı. Azıcık sesini açayım. Rush'ın geldiğini duymam lazım. Çin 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 çin. Özür dilerim, seni üzmek istemezdim ama müziği hemen bitirdim. <laughs> Müziği üzmek istemezdim ama hemen bitirdim, üzdüm. Ne yapayım? Ne yapayım? 10 dakika bekleyecek halimiz yok ya. Yoksa video 20 bir 100 dakika olur ya. Bir saate açar yer 2 saat olur yani. Dürüt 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 dürüt. <clears throat> Haydi bakalım. <clears throat> Anahtarı bulacak mıyız bakalım? Oy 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 oy. Bir şeye bakmam lazım. Bir şeye bakmam lazım. Evet. Devam devam devam. Anahtarı buldun mu? Anahtarı buldun mu? Buldun mu anahtarı? Ya burada niye almıyorsun? Niye almıyorsun kızım? Hop, altıdan girişimizi yapıyoruz. Dürüt.
Allah.
Beni oğlum niye çağırdı demin?
Kapı kapı. Doğru nerede? Doğru. Anahtarmış. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim size. Az önce annem kapıyı açtı. Özür dilerim. Ses gelmiş olabilir. Bence geldi zaten. Bayağı geldi. Ne pıst ne pıst. Pıstlama. Pıslama Screech. Pıslama. Pıst diyorsun sonra adamın aklını alır. Aynı Stinger falan gibi. Bu arada bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. O videodan sonra da Garten Banban videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. Orada Rush geliyor. Doors demeyelim yani işte. Onun ismini yaratığa verecek halimiz yok ki. Hadi hadi. Nerede bu ki? Nerede bu ki? Ki ki ki. Şey gelmiş mi? Kız var hala var mı? Var. Tamam. Çakmağımızı alalım. Çakmak çıkar bence zaten. Aynen dediğim gibi çakmak çıktı. Anahtarımızı da aldığımıza göre gidebiliriz. Yani tamam. Devam ediyoruz. Evet geldim arkadaşlar. Bir şeye bakıyordum. Özür dilerim. Yine bir şey. Aynı şeye bir daha baktım. Neden baktığımı ben de bilmiyorum. Söyledim bir şeyler. Geçirdim, geçirdim. Patlattım bombayı.
Ne oluyor? Allah. Aç abi, aç, aç kapıyı aç. Açıl susam açıl. Kol buralarda bir yerlerde olmalı ya. Şurada. Kol görmesem de her yere baktığım için nerede olduğunu anlıyorum. Biliyorum. Aha burada mı? Dediğim gibi. Yine bakacağım. Son bir kez daha bakıyorum. Ah be, tek kalmış. Neyse. Devam. Devam. Çakmak sandım bir an ya. Çakmak sandım. Ben anahtarı bulmuşum bu arada. Ne geziyorum buralarda? Bu arada 50. bölümde bitireceğiz arkadaşlar. Yani 50. bölümü geçtikten sonra bitireceğiz. Yani video biraz kısa olabilir, özür diliyorum. Geçen de 50. bölümü bitirdikten sonra açığı aldım ve Rush'ı öldürdüm, o kadardı. Ama o zaman konuşmamıştım. Şimdi konuşacağım. Bu kadar. Çok da bir değişiklik yok ya. Fail, failed, fail mı? Başaramadık diyor. Yanlış mı? Doğru mu? Ne demek tam bilmiyorum ama no olmaz demek, yanlış da Yanlış demek herhalde. Ben yorumlara yazın yani, bilmiyorum. Yalnız, yalnız demek. Ay yalnız diyorum sürekli. O şey az önceki dediğim kelime vardı ya, o demek mi? Videoyu geri sarıp izleyip o şeyi dinleyebilirsiniz. Anlarsınız. Y ile başlıyordu. Yılan değildi, o kesin değildi. O kesin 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 değildi. Anahtar. Hadi ama ya. Bayağı da param oldu. Haydi bakalım. O neden bu kadar yani? Şu an kaçtayız bilmiyorum. Daha Seek'e gelmedik. Hani hemen figüre geldik sanmayın. Orası figürün yeri değil. Çünkü daha Seek'e gelmedik. 33'teyiz. Ha geldik geldik. Seek'in gözü var. Kesin ha, bak dediğim gibi Seek'in gözü var. Bu yerinde. Bu yerinde değil işte. Yanlış. Diğeri de yanlış. Ama siz tamamen yanlış. Alıyor mu geri bırakıyorum. Nasıl bir yetenek bu? Oyun kendiliğinden geri bırakıyor. Ama onu çok uzun süre koymadıktan sonra yapıyor. Ya şunu almak istediğim zaman alamıyorum. Vermiyor. Almamak istediğim zaman da al, tamam tamam şimdi alırsın diyor. Olmaz, burası şeytanın dibi. O kapı şeytanın dibiydi bence. Bak dediğim gibi orada dupe vardı, dupe. Orada kapılardan çıkan canavarını beni bilmeyenler varsa ismi Dupe. D-U-P-E D-U-P. İşte Seek. Haydi bakalım. Seek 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 Seek. Abi. Amin. Amin amin. Amin. İnşallah ölmem. Çünkü 50'yi bitirmeye söz verdim Allah. Şu. Hop. Aa, yine sol, yine sol. Hadi.
Yapabilirsin. <laughs> Maymuncuk buldum, gördünüz mü? Böyle de C2 hava atabilirsiniz. Yani. Ama biraz riskli söyleyeyim. Biraz riskli. Yani yapmanızı öneririm ama biraz riskli yani. Siz bilirsiniz. Şansa bak, iki tane şeyim oldu ama bunlara ihtiyacım olmayacak diye düşünüyorum. Devam. Bana çakmak mum falan aldım, hiçbirini kullanmıyorum. Şöyle kullanmıyorum. Nedense kullanmıyorum, böyle kullanmıyorum. Ben böyle kullanmıyorum bunları. Böyle kullanmıyorum. Neden bilmiyorum çünkü kısa. Biraz tırstım. Işıklar kapandı çünkü. Ne oluyor? Halt rush glitch. Hepsi birden gelmesin. Bir de figüre gireceğim zaten. Video birazdan bitecek arkadaşlar. Allah. Eğilmeyi unuttum az önce. Yani figürde eğilin ya. Eğilin, bayağı eğilin. Eğilmeyi unutmayın. Yoksa sizi duyup nam yapıyor, sonra emeğiniz boşa gidiyor. Yakalanmayın desem mi, ne desem tam bilemedim. Burayı tek başıma yapmak biraz zor olacak ama neyse. Aldım şunu da. Aa, bir tane alalım. Üçüncü şifreyi de bulduk. Yine bir şey.
Sesleri yok onun. Hah, buymuş. Nerede? Nerede ya? Ha, figür nerede? Dur figür. Ha, buradaymış. Uyanık seni. Kötü bir haberim var benim. Robux'um yok ya. Aga be. Benim hiç Robux'um yok. Burada bayağı. Üçgen. Yok, üçgen olamadı. X bulundu. Şey bulundu. Şu 1, 2, 3, 4. Buna yan kare diyelim. Yan kare bulundu mu? Bulundu. Yıldız bulundu. Şey bulundu. Evet, bayağı bulundu. Üçgen kaldı. 1, 2, 3, 6, 7. Bir tane kaldı. O da şuradaysa. İşte budur. Şifreyi çöz abi. Şifreyi söylüyorum. Aklınızda tutun. Ben de tutacağım. Allah. Şifre 4 9 4 9 4 9 5 4 9 5 4 9 5 8 4 9 5 8 1 4 9 5 8 1 4 9 8 1 8 1. Aklımda tutun. 8 1 8 1. Aklımda tutun. 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 8 1 diyoruz. 8 1 8. Hayır. Uy. Ölmedim. Şimdi yapacağım. Açıl kapı. İşte bu. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Bay bay.